<Sessizlik> Merhaba Fildevs, nasılsın? Ne yapıyorsun? İyiyim Erdem Eskiler, nasılsın? Teşekkür ederim, iyiyim ben de. Nasıl gidiyor senin Saç sürecin? Evet, şu an sürecimin son günündeyim. Harika. Evet. Evet. Çok heyecanlı bir şekilde. Ne yaptığı mutlusun yoksa? Bir yaptığımız için mi mutlusun? Yani şöyle, benim için e, uzun ama hızlı bir yolculuktu. Evet. O yüzden yani çok hızlı geçti düşünüyorum. Yani mutluyum çünkü başarılı olduğum için mutluyum. Evet. Ama hem bittiği için değil. Bittiği için değil, evet. çok güzel. Evet. Ee, şimdi biraz bahsedebilir misin kendi deneyimlerini, nasıl neler yaptık, nereden Tabii. başladık, ne noktaya kadar geldik? Bu vlogumu da birazdan şey yapabiliriz, ekranı açabiliriz yani Tamam. Kolayca. olur. Şey, evet, ben ilk önce zaten LinkedIn'den başvuru yapmıştım sonra size iletişime geçmiştik. Siz bana motivasyon soruları atmıştınız. Evet, mülakat soruları, aynen. motivasyon soruları. Evet, mülakat soruları, daha görüşmeden önce, toplantıdan önce. Sonra bu soruları cevapladıktan sonra size bir ön toplantı yapmıştık online olarak. Sonra bu toplantıdan sonra da bir kere de yüz yüze mülakat yaptı. Hı hı. Ee, sonra benim size sürecimden önce HTML, CSS ve JavaScript öğrenmem gerekiyordu. Çünkü ben React Native mobil uygulama olarak başlayacaktım. Onun öncesinde bir iki hafta HTML, CSS ve JavaScript işte yazılım temelleri, işte yazılım nedir gibi şeyler öğrendim. Sonra zaten 24 Şubat itibariyle stajım başladı. Yani React Native ile başladım ben de. Çok güzel, evet. Son sonra şey React Native ile sonra React Native nedir, ne işe yarar, Expo nedir, Expo Tools nedir, bunun özellikleri şey, Gradle olsun, JDK olsun, Node.js olsun gibi. Aslında yazılım birleşenler işte, terminal nasıl kullanılır, kısa yollar nedir gibi. Evet. İlk önce işte bilgisayara alışma gibi bir süreç diyeyim. Sonra uygulama geliştirmeye başladım. İşte komponent yapısı olsun, işte navigasyon sistemi, tab sistemi hani şurada şöyle göstereyim. Evet, şu gibi tabanlaması da var zaten. Aynen, şurada da evet. gözüküyor. İşte bu, mesela bunlar navigasyon no sistemi. İşte bu, bunları yönlendirme. mesela burada navigasyon no go back diye bir şey çalışıyor. Evet. Aynı sayfa içinde nasıl kullanılır? Baştan sona kadar bir proje geliştirme hedefimiz vardı. Evet. Biz onu başardık. Değil evet. mi? Bir güzel bir proje de ortaya çıktı. Evet. Tabii seninle beraber çalıştık burada. Mental evet. Mental, evet. Mental geleni evet. yaptım. Evet bilgi olarak da ben eski bilgilerimi kullandım. Sen hem bu alanda staj yapmanı bir yetenek kazanman için yardımcı olduk hem de bir ürün ortaya çıkarabilir miyiz diye bir çalışma yaptık. Evet. Ben başardığımıza inanıyorum. Evet ben. İyi de bir sonuç aldık. Bir yandan da bugünkü Rabbim versiyonunda kendi bilgimizi güzel değil mi? Evet. Ee, bunun dışında buna başlamadan önce sana bir tane soru sormuştum. Acaba benim kariyerim mobil uygulama üzerine gitmesi mantıklı mı değil mi diye değil mi? Onu da hem yapay zekaya sormuştum hem de hocana evet. sormuştum. Cevap neydi? Yani... Yani şu, şu, şekilde React tip üzerine gitmek mantıklı mı diye konuşuyor. Çünkü evet. mesela Kotlin evet, evet, de olabilir, mobil dediğimizde evet, Swift de olabilir. React Native de olabilir. Aynen. Red Net'in şöyle için avantajlı, ben şu an hem iOS'un hem Android'e uygulaması e, uygulama çıkartabilirim ve sen tepki deyip diyorum. Ve JavaScript olduğu için, yani e, JavaScript'e çok benziyor. Kolay bence, hani anlaşılmaz insanın hiç böyle makine kompleks bir dili yok yani koda baktığımızda hani biraz da İngilizce biliyorsun, anlaşılacak kolay öğrenmesi, bir yapım. Öğrenmesi de evet. kolay, güzel bir şey yaptı, değil mi? Evet. İmari yapabiliyorsun yani o zaman sana sorduğum soruda da şeyi anlamaya çalıştık acaba bugünkü teknoloji gerçeğinde acaba mobil uygulama geliştiricisi olarak kariyerime bir başlangıç yapmak mantıklı mı değil mi? bu cevaplar mantıklıydı. Evet. Hala değil mi? uygulama geliştiricisi ihtiyacı var piyasada. Evet. Native'de iyi bir çözüm sunduğu için piyasada bunu ile geliştiren firmalar var yani. fayda evet. Faydalı olur diye bir sonuç aldık. Onun üstüne zaten başladık biz. Uygulamanın şu anda hangi aşamaları kaldı? Birkaç sayfa eksiğimiz var. Evet. Değil mi? Bunun dışında Uygulamanın, evet. Yayınlama kısmı var. Son kontroller, test gibi. Play Store ama onların da biz hesaplarını oluşturduk. Muhtemelen evet. bu hafta da gündemimiz şey olur. Bu Play Store'ları da için gerekli konfigürasyon, evet. konfigürasyonlar. Evet. Şey gelecek hafta da belki şey yapabiliriz. Bu arada bunun servisi var. Yüzde yüz dinamik bir yapıda. Evet. bütün sayfalar. Bütün Böyle gezdiğin zaman böyle ne mi bu haber, haber detayları bunlar hepsi zaten dinamik olarak şey olarak geliyor. üzerinden geliyor. Evet. Servis var. Servis tarafında da bir ekiple beraber proje geliştirdik. Evet. Orada iyiydik yani. Ee, diğer taraftan başka ne var mesela? Ben, Nasıl bir serüven de biraz daha şey yapmak istiyorsun? Şöyle başta biraz daha hani sosyal medya araçlarını da kullandım. Orada işte satıyorum modda. Biz Nifse mobil uygulama geliştiriyoruz ama Nifse'nin e, sosyal medya tarafını da İşte CapCut olsun veya bir işte haber seslendirme olsun, alt yazı ekleme olsun, İngilizce bir şey tamamen Türkçe'ye çevirip onun alt yazısına eklediğimiz birçok uygulama gördük. Fotorum'dan logo oluşturma oldu. Oh, evet, Fotorum'la yapay zeka evet. araçları kullanarak logo evet. oluşturma, görsel oluşturma gibi çalışmalar evet, Canva'da da çalışmalar Aa, yaptı. Çok güzel. Evet. Bir yandan da bizim geliştireceğimiz uygulama eğer bir potansiyeli ortaya çıkarsa diye bunu sosyal medya ve kurumsal kimlik çalışmasını yaptık. Bizim Evet. Ön adım, ön Bu da bir işletmenin izleyebileceği bir strateji. Bunu da öğrenmen isterdik yani, istedik. Güzel sonuçlar da aldık. başka? E, Ki, ekip vardı değil mi? Evet. Buradaki ekip vardı, evet. ekip arkadaşların. Sen başlarken Serhat vardı. Evet, Serhat biraz daha web bir kısmında ve e, tasarımsal şeylerle uğraşıyordu. Evet. Ondan ise faturma kullanmayı falan göstermişti bana. Devde e, en kısa görevde onun da sorunlarından falan bahsetmişti. O da hatalıydı, bana soruyordu, ben onu soruyordum ben ya. O Macbook'u benden daha önce kullanmaya başladığı oradaki şeyleri söylüyor bana, böyle oldu. Yani mı? Macbook kullanımı açısından evet. sana yardımcı oldu. Evet. Güzel. Şey, eğlenceli hmm. ve evet. güzel bir süreç değil mi? Evet. Ekiple çalışma, ekiple beraber teknoloji sohbetleri yaptın evet. değil mi? Öyle potansiyel keşfi de yaptın. Evet. ve diğer et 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 ticaret etkinliklerin bir tanesinin evet, de etkinlik evet. değil mi? Amerika'da evet. Amerika'da... şey ...grip loan evet. üzerinde bir tane etkinliğe katıldık. Böyle dolu dolu bir staj süreci olmasını istiyorduk. Topladığımızı, hepsini topladığımızı da bence iyi bir noktaya da tamamlıyoruz yani stajımızı. Bundan evet. sonrası sana kalan sorumluluk aslında bunu daha üstüne bindirmek, Bu zaman evet. e, gelişimin üstüne bindirmek. %60 seviyesine kadar geldiğine inanıyorum. 50-60 arası. Evet. Bu ama çok iyi bir rakam oran bu yani. Bu oranı %70, %80'e çıkarmak da çok kısa bir zamana bakıyor yani. 3 aylık, 2 aylık bir hızlandırılmış böyle bir yoğun bir devam edersen bu reakmetik üzerine %70'e çıkarabilirsin. %70 ile %80 da piyasa da piyasada iyi bir konumdur. Hemen Jun 20 üstü bir seviyede işe başlayabileceği bir pozisyondur bence. Yıldan bağımsız. Aynı zamanda sen eğitimini bir mentor üzerinden değil evet, bir, bir eğitimle bir, bir aldığın için. Da, evet. Nasıl bire, bire, bire bir destekle, bir, bir. E, profesyonel bir eğitim vermeye de çalıştık sana. E, geldiğimiz nokta itibariyle çok gururluyuz. Sen evet. kaçıncı öğrenci olarak mezun oluyorsun 17. şu anda? 17. 17 öğrenci. Medeful Üniversitesi'nde okuyorsun. Evet. Medeful'deki geçmişimiz de var bizim. Evet. Sistemlerin yazılımında nasıl yarar almıştık, çok yapabildiğini bahsettik. Üniversitenin başlatmış olduğu bu son sınıf e, uzun dönem staj programını en iyi şekilde işlemeye çalıştık biz evet. Doğru yolda olduklarını evet. bizim de aslında doğru bir şekilde onlara bir partner olabileceğimizi de gösterdik değil evet. mi? E, sıfırdan başlayan bir öğrenci bu staj önünde %50-60 seviyesine gelebiliyor. Harika yani bir mesleki deneyim kazanmak istiyorsan evet. bence çok güzel bir yöntem bile öğrenciler kazanabiliyor. Bir de evet. çok önemli bir kritik bir zaman değil mi? Mesela staj aslında evet. bir firmada bir öğrenci için çok kritiktir. Yani bundan evet. sonra gelişecek kariyeri için de önemli bir adım olacak. O yüzden doğru bir tercihle, doğru bir kararla ve iyi bir mentorla başlamak her zaman avantajlıdır. Evet. Elimizden geleni yapmaya çalıştık Firdevs. Biz senin sürecinden mutluyuz, gururluyuz aynı şekilde seni mezun ettiğimiz için. Mezuniyet değil, bu aynı bizde biz aslında arkadaşlığın ve şeyin değil mi, bilgin birikimini devam ettireceğimiz anlamına geliyor. <laughs> Bağlantımız kopmuyor hiçbir şekilde. Bundan sonraki süreçlerimiz zaten bu uygulamayı hedeflerimiz o hedeflerimizi devam ettiririz. böyle bir genel bir şey var. teknoloji konseptinde sen hem kışa denk geldin. Evet, kar yağıyordu, yağmur yağıyordu. Yeri geldi, Ciddi. geceleri evet. uykumdan kalktın. Böyle hatalarla karşılaştık. Kırmızı evet. hatalarımız vardı. Evet, bir ilk başta çok fazlaydı. <laughs> Sonradan artık daha az almaya başladık. Çok güzel. Başka benim söylemek istediğim bir şey yok. mu? birazdan size evet. de benim olduğum seni de argüsyada mezun edeceğiz. Evet. Umarım 17, öğrendiği evet. şeyler senin hayatına güzel şeyler katar. Ee, güzel bir gelecekte, evet. tamam mı? Ben tamam. 30 yıl sonra 30 yıl sonra güzel bir gelecekte birbirimizi karşılarız, tamam mı? Evet. Sadece bir eğitim eğitmen ve mentor olaraktan ziyade sana bir abi olmak, değil mi? Ee, teknoloji dünyasında böyle iş dünyasında bizim birçok şeye şahit oluyorsun sen değil mi? müşteri potansiyellerine, iş keşiflerine, müşteri ilişkilerine nasıl davrandığımıza, süreçleri nasıl yürüttüğümüze de aynı şekilde alabildiğini almışsındır, iyi bir tarafından almışsındır diye umuyoruz. Başka da yani ilerleyen zamanlarda zaten beraber çalışarak daha çok birbirimize katkı sunacağımıza inanıyorum ben. Çok teşekkür ederim. Evet, bir ders. Elle sağlık. Ve sağlık. oh